Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün karne günü. Bu arada bugün biraz değişik gelebilir. Bugün karne günü ve sınıfımdan ayrılacağım artık. Bugün son günümüz yani. Şimdi daha odamı toplamadım, hiçbir şey yapmadım, yemek yemedim, hiçbir şey yapmadım. Ve bu arada ben kalkmıştım. Bu arada ben yattım yani. Niye yattıysam. Şimdi neden kalktığımı göstereceğim. Aslında bunlar için kalkmıştım. Bir kardeşime şöyle bir şey yaptım. Taç. Nerede o? Bir saniye göstereceğim. Şöyle bir türlü. Bu arada yemin ediyorum sadece ben yaptım. Annemler falan yardım almadı. Böyle taşları var. Böyle. Böyle bir doğamız vardı Fatma'nın. Bunu taktım ve böyle. Bunu takacak bir de gelinliği var. Gelinlik tarzı. Gelinlik denmez de. Değişik bir şey işte. Şu köşeden çekelim bak. Şimdi arkadaşlar perdemi falan açalım önce. Ben hemen hızlıca bir yatağımı toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde topladım böyle. Şimdi arkadaşlar tabii ki hemen giyinmeyeceğim. Yemekten sonra giyineceğim. Ve yemek şu an hazırlanıyor. Makyajımı falan hiçbir şey yapmayacağım. Annem saçımı yaparken ben makyajımı yapacağım. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp geleyim. Yüzümü yıkadım. Ve dişimi fırçalayacaktım. Ama fırçalamayacağım. Çünkü yemekten sonra fırçalayacağım. Yemekten önce bence diş fırçalamak çok gereksiz ve saçma bir şey. Ama yemekten sonra tekrar dişlerin fırçalanmak zorunda kalacak yani. Makyajımı giyiyorum, hemen göstereyim. Yoksa giyinirken göstersem yoksa şimdi. Şimdi göstereceğim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Bir saniye. Hazır mısınız? Geliyorum. Biraz bir şey giyeceğim ben. Söylemiştim herhalde. Bu çok güzel bir elbise. Abartıya kaçmayacağım. Çünkü bir mezuniyet değil. Sadece bir karne alma günü. Bunu giyeceğim. Sonra şöyle bir yüzüğüm var. Onu giyeceğim. Giyeceğim. Takacağım. Kankamdan çaldım. Şöyle bilekliğim var. Bunu takacağım. Umarım bana videodan sonra kızmaz. Sonra annemin de <laughs> şu küpelerini takacağım. Çünkü benim kombinime daha çok yakışıyor. Neyse. Bu kadardı. Birazdan giyiniriz. Makyaj zaten her zaman giyilir. Değişiklik yok. Bir tek tint var. Şu. Ama bunun üstüne otobüs geçti. Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Öyle şeyler. Bu arkadaşlar ayakkabı olarak da bu topuklu ayakkabılarımı giyeceğim. Siz geçen benim ayaklarımı acıttınız. Umarım bu sefer acıtmazlar. Ama çok durmaz bunlar yani. Altları pis olduğu için yatağımı koyamayacağım.